Hadi Allah işini gücünü rast getirsin yavrum.
Sağ ol anacığım.
Günaydın Fırat Bey.
Günaydın. Refik Bey niye geç kaldınız böyle?
Ben öğleden evvel gelme dedim de ondan.
Ana sana kalsa senden başka kimseyi çalıştırmayacaksın ha. Neyse hadi kolay gelsin.
Güle güle yavrum. Sen ona bakma, bana kızıyor.
Estağfurullah efendim. Ben arabayı hazırlayayım mı? Çıkacak mısınız?
Evet, hastaneye gideceğim bugün.
Tamam efendim.
Kolay gelsin. Kaça börekler?
3 lira.
Mendil var mendil. 3 tanesi 1 lira. 3 tanesi 1 lira. İster misin abla mendil? Mendil var mendil. 3 tanesi 1 lira. Mendil var mendil. 3 tanesi 1 lira. Mendil ister misin abi? 3 tanesi 1 lira.
Ver bakalım. Ah. Üstü kalsın.
Teşekkür ederim.
Güzel kız. Burada böyle börek satan bir abla vardı. Gördün mü onu?
Nazlı ablayı mı diyorsun?
Nazlı? Evet.
Nazlı abla bana her gün kahvaltıda börek verir. Hem de 2 tane ama bugün gelmedi.
Peki oturduğu yeri biliyor musun?
Hayır, niye arıyorsun Nazlı ablayı abi?
Ona borcum var da onu ödemek için. Bu kartı ona ver. Beni aramasını söyle, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Mendil var mendil. 3 tanesi 1 lira. Mendil var mendil. 3 tanesi 1 lira.
Sen okula gitmiyor musun?
Babam iş yerinde sakatlandığı için çalışamıyor. Ben de annemle beraber sokaklarda çalışıyorum. O el örgüsü yapıp satıyor, ben de mendil.
Tamam. Görüşürüz güzel kız.
Mendil var mendil. 3 tanesi 1 lira.
Hah, Nazlıcığım uyanmışsın yavrum.
Günaydın.
Günaydın canım. İyi uyudun maşallah. Nazlı, hasta falan değilsin değil mi çocuğum? Üşüttün mü yoksa?
Yo. Gece bir ara uyandım, ondan sonra da uyuyamadım. Sabah karşılanmışım.
Nazlıcığım, canım. Bak bakayım bana. Senin bir derdin var çocuğum. Anlat annene hadi.
Yok bir derdim falan. İyiyim ben.
Baban da akşam börek sandığını tamir etti. Ben de börekleri pişirdim. Ama sen istersen gitme bugün kızıma, evde dinlen biraz.
Ya Allah Allah anne. İyiyim dedim ya. Ne diye üstüme geliyorsun ki? Gideceğim işte.
Yok çocuğum, üstüne falan gelmiyorum. Ama sen de anne olunca anlarsın işte. Nasıl canından kıymetli oluyor, nasıl üstüne titriyorsun. Bak Nazlıcığım, senin için yaptım. Hadi kızım iç şifa niyetine. Dün Yuşa'da bir kadın vardı. Onun da kalp hastası bir tanıdığı varmış. Çok iyi gelmiş. Sana da iyi gelecek inşallah. Hadi iç bebeğim benim.
İyi falan olmayacağım ben anne. Kandırma kendini.
Nazlıcığım ne biçim konuşuyorsun yavrum?
Yeter anne ya. Ya yeter ya. Ya keşke beni doğurmasaydın. Ya bana bir baksana anne. Ya bana bir bak anne. Daha 24 yaşındayım. Ve hiçbir şey yaşamadan ölüp gideceğim. Hepsi senin yüzünden. Ya sen kalp hastası olduğunu bile bile neden çocuk yaptın ki? Ha? Ya söylesene. Sen kalp hastası olacak bu zavallı kızı niye dünyaya getirdin? Bu hastalıktan da onu bana getirdiğin için senden de nefret ediyorum anne.
Anne çok özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim. Öyle demek istemedim. Çok özür dilerim anne. Yalvarırım affet beni. Hasta olmam senin suçun değil.
Canım. Sen ne desen haklısın kızım. Asıl sen beni affet yavrum. Bu kafasız anan yüzünden çektiğim bütün acılar için beni affet bebeğim. Affet.
Annem. Annem ağlama lütfen. Ağlama. Ben hasta olsam da olmasam da iyi ki annem sensin. Dünyaya bir kere daha gelsem yine senin kızın olmak isterdim. Seni çok seviyorum anne.
Nazlım canım, canım bebeğim benim. Ah çocuğum. Bundan sonra sen nasıl istersen, ne istersen öyle olacak. Bundan sonra hastalığından bahsedip seni hiç üzmeyeceğim evladım. Sen nasıl istersen, sen ne istersen o olacak, tamam mı canım?
Oh üşümüşsün sen. Al bakayım şunu.
Anne olmaz, hayır sen üşüyeceksin.
Ya canım saçmalama. Nazlı sen üşürken ben ısınabilir miyim sanıyorsun ha bebeğim benim. Çıkalım yukarı.
Anne. Yine börek satmaya gidebilir miyim peki?
<laughs> Tamam sen ne istersen olacak. Tamam mı? Üzülme sen. Hadi gel.